Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Baldi videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Baldi modlarında gördüğünüz gibi yeni bir okuldayız. Aslında yeni bir okul değil. Ee, okulu birazcık değiştirmişler. Baksanıza buralara kapı falan koymuşlar. Ee, bu kapılarda aha çıkamıyoruz bak. Hey, açar mısınız kapıyı? Tamam. Ee, asıl önemli olan ise arkadaşlar Baldi bebek olmuş ya. Baksanıza ağzında emzik var. Hatta bize sinirlendiğinde arkadaşlar biberonla beraber süt içen Baldi bize saldırıyor. Bakalım e, bebek Baldi'den kaçabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradaki e, daha önce hiç olmayan sınıflardaki matematiğimizi çözelim. dokuz, e, beş, bakıyoruz on bir, on bir tamam. Baldi aha ağzındaki emziği çıkartıp çıkartıp bırakıyor, gördünüz mü? Oğlum valla Baldi modlarını özledim ha. Uzun zamandır da Baldi mod oynamıyordum. Aa para veriyor. Dolar işareti var. Ver bakalım parayı bana. G-Coin diye aldık paramızı da. Paramızı da aldık. Şimdi Baldi arkadaşlar sinirlenince bakalım neler olacak.
First level.
Aha hop. Baldi ne oldu sana? Emziği ağzında arkadaşlar şu anda bana bakıyor. Bana bakıyor canım. Kaçalım buradan. Şimdi ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. Ee, sağ mı sol mu? Normalde ortadan gelirdi Baldi ama o taraftan gelmiyor sanırım. Ben şöyle bir gidelim bakalım. Ee, okulda bazı yerler değişmiş mi başka? Ee, değişmiş arkadaşlar. Evet normalde buradan sağa dönüş yoktu. Şurada ne var? Ee, burası her zamanki bildiğimiz yer. Ee, burada böyle sağa dönüş koridora gidiyor. Burası ne la? Ee, burada boş boşuna kapı var. Boş boşuna kapı var. Anlamadım ki. Bak Baldi'den böyle bir e, bir şey içiyormuş gibi ses geliyor her adım attığımda. Yapıyor böyle. Yapıyor. Aha gel, sen gelme, sen gelme. Sen gelme, dur dur dur, sen gelme. Aa, playtime var orada. Ben kaçayım şöyle. O neydi lan öyle yanımdan bir <laughs> kaç kilometre hızla geçti. Oha şurada para var arkadaşlar, bunu almamız lazım. Ver bakayım. İki tane G coin'imiz var, iki tane paramız var yani. Bakalım bu iki tane parayla e, Baldi'ye süt alırız. Süt sütle de kaçmaya çalışırız <laughs> herhalde. Tamam. Şimdi bakayım burada değişiklik var mı? Burada herhangi bir değişiklik yok. Baldi'nin her, şu anda kendisi gözükmedi. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Şurayı da bir hemen halledelim. Ee, eksi beş miydi burası? Eksi beş, altı. Buradaki matematik yazdığımız yer, sonuçlarını yazdığımız yerde burası yanlamasına yazıyor. <laughs> Orası değişmiş. Orası değişmiş. Tamam. Her yanlış bildiğimizde Baldi daha çok da sinirleniyor. Daha çok da süt isteyebilir bizden. Geliyor kendisi. Elinde biberon ile beraber şuradan.
No running in the halls.
Aman! <laughs> Lan müdür de içiyor ya. Lan müdür de bebek olmuş.
Detention for you.
Lan bebek. Müdür ne yapıyorsun?
When will you learn?
Başka içen var mı? Başka içen var mı? Göreceğiz şimdi. Playtime içiyor muydu? Onu bak fark etmedim. Onu fark etmedim. Cezamızı yedik gene. Baldi şu taraftan geliyor. Gelmek üzere. Gelme gelme, aç kapıyı. Tamam. Tam koştuğum zaman da gene müdüre yakalandım. Bir önceki videomda biliyorsunuz. O müdür benim peşimi bırakmıyordu. Lanet olası müdür ya. Bıktım ondan ya. Zaten bıktım. Aha Baldi geliyor çok yakın. Müdür buralarda çok dolaşmaz. Ben şurayı bir halledeyim. Aha baby milk diyor bakın arkadaşlar. Hop. Şuradan şunu da al. Tamam. Onu da aldığımıza göre şuradaki enerji şeyimizi yiyelim. Daha sonra da üç tane e, sütle kaçacağız buradan.
Daha sonra üç tane sütle kaçacağız arkadaşlar. Şu be bebek bebek mamasını aldık. Yedik biz de onu. Bak her yerde mutfakta e, bebek mamaları var. Bebek mamaları. Hepsi bebek olmuş ya bunların. Vallahi hepsi bebek olmuş. üç tane sütümüz var. üç tane sütle herhalde e, kaçabiliriz. Aa, Playtime de içiyor. Vallahi <laughs> okuldaki herkes içiyor. Okuldaki herkes bebek olmuş. Okuldaki herkes bebek olmuş. Oğlum bari şunun sonuna kadar gideyim. Şuradaki dördüncüyü de çözelim bir. Dördüncüyü de çözelim. Geldik. Eksi iki. bir. Tamam, burayı da hallettik. Bu da çok güzel oldu. Bakalım şimdi neler olacak. Haydi bakalım, son üç tane. Ama Baldi gittikçe çok e, sinirleniyor ya. Vallahi çok sinirleniyor. Dur, Baldi gelmek üzere. Baldi gelmek üzere, gelme sakın. Sakın geleyim deme Baldi. Yanlış yere girdim. Hayır ya. Playtime gelirsen çok büyük şeyler olur bak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır Playtime, ne olursun hayır ya. Ne olursun. Tamam, bir. Ayva yedik arkadaşlar. iki. üç. dört. Lan. <laughs> Baldi'yi götürdü. Ah lan, Baldi'yi götürüyordu. Dur dur, şöyle koşarak kaçayım. Arkadaşlar koşarak kaçmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Tamam, Baldi şu anda bizi e, bizden hızlı gidemiyor. O zaman diğer tarafa doğru bu şekilde ilerleyeceğim şimdi. Baldi, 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 beni kovalayıp durursun ki. Arkadaşlar Baldi'yi şöyle uzağa yollayalım. Sütümüzü verdik. İlk sütümüzü kullandık. Baldi'yi koridordan yolladık. Şimdi buradakini halledelim bari. Ee, müdür görmeden, müdür görmeden. Ne olursun, ne olursun müdür beni görmesin. Müdür bey. Baldi'den şu anlık kurtulduk. Şuradaki matematiğimizi de çözelim hemen. Hatta şunu da ver bakalım. Playtime gelirse hallederiz onu. dokuz, on. Hop. Son iki tane diğer koridordaki kaldı. O son iki tane diğer koridordakini de çözersem sanırım Baldi'den kaçabiliriz. Sanırım ama. Sanırım. Tamam, şimdi şuradan ilerliyorum. Baldi ortalıklarda yok. Çok güzel. Bakayım. Evet, sesi gelmeye başladı hafiften. He, hafiften sesi gelmeye başladı. Şuraya bir hızlı bir şekilde geçersem. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Bas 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 bas. Süpürge bile biberonla duruyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ya sana gel bir tane şey vereyim bari, yapacak bir şey yok. Abi ben dolaşamam, dolaşamam. Lan oğlum sütü aldı ya. Ya sütü aldı abi, sütü neden aldın ki? Ya sütü neden aldı bu? Aa, müdüre de yakalandık, çok güzel oldu arkadaşlar. Heh.
Detention for you.
Müdür de sanki beni bekliyor.
When will you learn?
Abi sütümü neden aldın ki sen benim ya? Ben sana ee, şey verecektim. Makas verecektim. Playtime'in ipini kesersin diye. Baldi. Baldi nereden geliyorsun? Şuradan geliyor galiba arkadaşlar. Şuradan bir yerden geliyor. on saniye kaldı. on saniye kaldı. Belki gidebiliriz lan, belli olmaz. Belli olmaz. Gel gel. Gel ağzını bunu kırayım senin, gel gel. otuz saniye, kırk beş saniye ceza yedik arkadaşlar. kırk beş saniye zaten burada kaldık ya. kırk beş saniyede ben o iki tanesini çözerdim. Tamam, çıktık. Çıktık, koşalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, şu tarafa gidelim. Bu taraf nereye tarafa gidiyordu? Unuttuk ya abi. Bu taraf ne tarafa gidiyordu ya?
Allah Allah, koş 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 koş. Etrafta hiçbir şey de kalmadı ki. Etrafta hiçbir şey kalmadı. Şuradan bir döndük mü? Koşalım. Bak o Baldi'yi yolladık ya. Eğer ki arkadaşlar Bully Muli çıkmasaydı önümüze, bak müdür arkamdan geliyor. Ee, buradaki iki tane alsaydık kesinlikle kaçıyorduk ya. Kesinlikle kaçıyorduk hocam. Ben şurayı bir halledeyim. Ben şurayı bir halledeyim, ne olursun. Ne olursun. Aha. O on, on yedi. Ee, beş. Allah yanlış bildik. Eksi beşti ya. Vallahi eksi beşti arkadaşlar. Olmadı. Olmadı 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 olmadı. Kaçalım. Bir tane e, biberonumuzu. Aha Baldi çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Hocam ya. Hocam beni bırak ya. Vallahi bırak. Dur şu sonuncuyu çözersek bari ne oluyor onu göreyim ya. Dur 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 dur. Haydi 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 bak. Baldi'yi kullanacaktık arkadaşlar. Olmadı. Bari yedinci soruyu da çözelim. Uzun zaman sonra aha çözemeyeceğiz onu da. Hayır hayır. Çözeyim. Ah. bir on altı. Vallahi gelişme var bak, son anda çözdüm arkadaşlar hepsini. Son anda çözdük ama Baldi'den kaçtık mı bilemiyorum. Kaçamadık tabii ki de. Baldi'cim gel gel seninle anlaşalım. Lan bırak beni. Ne olursun bırak lan. Müdür Allah geldi aldı ya beni. kırk beş saniye ceza yedik. Müdürüm. Müdürüm beni neden aldınız ya? Beni neden aldınız ya? <laughs> Bak çok, çok abuk sabuk sesler geliyor ya. Abuk sabuk sesler geliyor ya. Oğlum belki Baldi'den kaçabiliriz lan. yirmi beş saniye bekleyelim. Yok geldi arkadaşlar. Baldi geldi. Geldi geldi. Vallahi geldi. Suyumu içtim ben de. on beş saniye ceza. Baldi'cim. Yakaladı. Vallahi yakaladı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O beni müdürden ceza yemeseydik kaçabilirdik. Vallahi kaçabilirdik. Son bir kez daha deneyelim lan. Son bir kez daha deneyelim. Haydi bakalım. Bu sefer olabilir. Neden olmasın ya? Neden olmasın? Lütfen. Yok eksi üçten eksi beş neden çıktı? dört. Tamam. Great job. Sen mükemmelsin diyor. Sen mükemmelsin diyor. Tamam. Çıkalım. Mü-, e, şunu bir bakayım paramı. Paramı versene lan. Heh, paramı aldım. Paramı aldım. Şuradan şunu da bir halledelim. üç dört. Bu da beş mi ne? <laughs> Haydi Baldi, haydi Baldi git bakalım. Ulan Baldi bebek de olmazsın ya. Vallahi bebek de olmazsın. Kaçalım şimdi arkadaşlar. Bu sefer bu taraftan gitmeyi planlıyorum. İnşallah müdüre yakalanmadan şu şuraya bir geçeyim bari. Aha son anda. Vallahi son anda koşma tuşunu bıraktım. Yoksa bir on beş saniye ceza yiyorduk arkadaşlar. Vallahi bir on beş saniye ceza yiyorduk. Tamam. Şurayı bir halledelim. Şurayı bir halledelim. Bu koridor çok uzun ya. Vallahi çok uzun. Bu koridorun hemen aradan çıkması lazım. Hop. Sınıfa girdi. Bak sınıfa girdin değil mi sen? <laughs> Haha yemezler. Yemezler oğlum. Aha playtime gözüktü. Şuraya ben gireyim. Hocam sınıfıma geldim. Sınıfıma geldim. Dersime giriyorum. Matematiğimi çözeceğim şimdi. sıfır iki. Geç buralarda.
Bu da tamam, bu da tamam. Burayı da harika bir şekilde hallettik. Haydi bakalım. Hop, şunu ver. Kaç bakalım. Kaç bakalım. Tamam. Playtime gelirse şu anda çözüm var. Baldi yok, ortalıklarda yok. Bir koşalım, ceza yemeyelim. Ceza yemeyelim. Lütfen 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 lütfen. Haydi şu koridoru bir bitireyim ya. Tamam. Çok güzel. Bak Baldi'nin şu anda sesi hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde sesi yok arkadaşlar. Güzel. Koridoru bitirdik lan. Vallahi koridoru bitirdik. Gel bakalım. dört, üç. Tamam. Güzel. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Yemekhaneden arkadaşlar sütlerimizi, mütlerimizi, paramızı atarak alacağız. Aa, Baldi koridorda şu anda. Ben şuradan bir döneyim. Müdür bey bayağıdır koridora gelmedi. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Hop şuradan bir bakayım. Tamam. Yemekhaneye gireceğim şimdi. Yemekhaneye girdik. Yemekhaneye girdik hocam. Bir tane şuradan ee, sütümüzü alalım. Bir tane sütümüzü alalım. Ver bakalım sütü. Tamam, sütümüzü aldık. Şu enerjiyi yemek istiyorum. Ama Baldi çok yakınlaştı. Oğlum şu enerjiyi acil bir şekilde yememiz lazım. Vallahi acil bir şekilde yememiz lazım. Ver şu bebek mamasını ye bakalım. Tamam. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Kaç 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 kaç. Şimdi yardır. Şimdi yardır. Yardır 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 yardır. Hop, şuraya da gir. beş oldu. Vallahi beş oldu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi eksi bir. sıfır. Geç burayı da. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Güzel. Güzel. Hadi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tamam, çık buradan. Çık buradan. Çık buradan. Çabuk çık çabuk. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Müdür görmesin beni. Müdür görmesin. Şurayı halletmem lazım. Burayı halletmem lazım. Hayır. Müdüre yakalandık. Vallahi müdüre yakalandık.
Fifteen seconds.
Lan tam kaçıyordum ya.
For you.
Abi tam kaçıyorduk ya.
When will you learn?
Ya of ya arkadaşlar çok güzel gidiyordum. Sanırım bu Baldi modunda da kaçmayı beceremeyeceğiz. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Hop. Aha son anda yolladım. Vallahi Baldi'yi son anda yolladım. Şuraya, şurayı halledelim bari. Dur bakalım. Belki olabilir lan. Neden olmasın? Eksi yedi, altı. Geç burayı da. Geç burayı da. Son bir sütümüz var. Bir süt. Bakalım o bir sütte nereye kadar gidebileceğiz? Nereye kadar gidebileceğiz? Şu parayı da ver bakalım. Aha iki süt oldu. İki süt oldu hocam. İki süt oldu. Şu aradaki kaldı. Aradaki kaldı. Ne taraftan geliyorsun? Önüme mi geliyor lan bu Baldi? Baldi? Buradan önüme mi geliyorsun? Aha vallahi Baldi önüme geldi. Ya abi arkadaşlar olamaz ya. Olamaz olamaz olamaz. Baldi'yi gönderdik ama oradaki kaldı. Neyse şu taraftan arkasına dolaşalım bari. Bir saniye. Bu taraftan geliyor gene. Bu taraftan geliyor. Tamam çok güzel. Sen oradan gelmeye devam et Baldi. Sen oradan gel gelmeye devam et. Ben de şuradaki şuradan gireyim. Tamam. Hayır, hayır. İpini keserim senin. İpini keserim, sütünü alırım. Sütünü alırım. Ya geri müdüre yakalandım ya.
Thirty
Oho arkadaşlar ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum.
for you. When will you learn?
Çıkmaz çıkmaz. Al bakayım git lan buradan. Of ya. Tam arkasına dolaşmıştım ya. Vallahi tam arkasına dolaşmıştım. Neyse bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Baldi'den gene kaçamadık ama herkes süt içiyor. Alkışlıyorum sizleri. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.